Aslanım yiğidim muhabbetine Ferdi Aydın'ın biraz Agatha Christie, biraz Komiser Columbo olup cinayeti çözme isteği bir anda Arsène Lupin'le de özleşmeye başladı. <laughs> Ve katil yok ortada. Henüz katil yok ortada. Devletin vermiş olduğu kriminal bilgilerle ve vatandaşa deklare etmiş olduğu kadarıyla ön raporda alkollü olduğu ve bunun bir kazayla ölüm olduğunu deklare edildi. İkinci ve kati raporla ilgili de zannediyorum 1,5 ay sonra gelecek. Ama maalesef kimse böyle bir sabır içerisinde olamıyor. Ne Rojin'de ne de Narin cinayetinde. Biz seviyoruz galiba artık insanları linç etmeyi. Ve o linç kültüründe bir lokomotif buluyoruz. Burada da Ferdi Aydın oldu. Ferdi Aydın normalde kötü bir adam mı? Değil. Esprili, zeki, kurnaz bir adam. Ama ve lakin sınırlarını aşan bir adam. Ben de bunu söylediğimde bir anda gider oldu. <laughs> Merve Üçok Daltonlarla ilgili tehdit edildi dendi. Ferdi Aydın'ın Daltonlarla kurmuş olduğu ilişkiden dolayı tehdit edildiğini falan söylüyor Merve Hanım. Bu konuyla da ilgili Ferdi Bey onlara da gider yapıyor. Çok enteresan ya. İş karman çorman olmaya başladı. Böyle yani konuyla ilgili işte böyle mafyatik bilmem ne örgütleri falan bilmem ne olay gitgide ithama, olayın çıtası büyümeye başladı. Yanındaki insanla ilgili ve o Bircan, hani biraz önce anlatmış olduğum Bircan, hani kıblesi olmayan bir kadın olarak benim tanımlamış olduğum bir yanar döner bir oraya bir buraya o hanımefendinin ve kendisinin ve yanındaki o kel kafalı, yanındaki kastettiği Çağrı Bellek'le ilgili, Çağrı Bellek'in hayatınla ilgili bir şey olursa, bakın Çağrı Bellek kim? Tanımıyorum bile. Aman dedim bu kimmiş diye bir araştırayım dedim. Eğer buna bir şey olursa Seyhan Soylu yapmıştır veya Tuğyan yapmıştır veya Merve Hanım yapmıştır diyor. Kim dedim lan bu? Tanımam etmem, Çağrı Bellek kim? Çağrı Bellek meğer Çağrı Bellek kim lan dedim. Kim bu adam, tanımıyorum ben, buna niye bir şey yapayım dedim. Tabii kurnaz bir adam olduğundan, bakın zeka var. Evet. Ferdi Bey'de zeka var. Ferdi Bey de kurnaz da bir adam. Yaşamla ilgili kurnazlıktan dolayı hayatın tecrübesi var ama hayatın bilgisi yok. Ve akıl başka bir şeydir. Yani zeka Allah'tan, aklı kendi geliştirirsiniz, bilgi eğitimden ve kurnazlık da hayatın darbelerinden oluşur. Yani insana yaptığı kahpeliklerden, bıçak sırtına geldiği zaman biriktirirsiniz insanları. O insana da kurban denir, kurnaz denir. Yani bir insanda hem zeka olmalı, hem akıl olmalı, hem bilgi olmalı, hem kurnaz olmalı.